Arkadaşlar iyi günler. Borsa İstanbul şirketlerinden güncel haberlerle karşınızdayız. Escort Teknoloji Yatırım Anonim Şirketi, Escort Teknoloji'nin iştiraki Alesta Elektronik Teknoloji Yatırım Anonim Şirketi, yüksek büyüme potansiyeline sahip erken aşama teknoloji girişimlerine yatırım stratejisi doğrultusunda Handler Oyun Yazılım Anonim Şirketi'ne on üç milyon beş yüz on bin T L şirket değeri üzerinden yüzde yedi iştirak edilmesine karar verdi. Koza Altın, Koza Altın tarafından Çanakkale'nin merkez ilçesinde yapılması planlanan altın gümüş madeni açık ocak işletmesi projesi ile ilgili olarak hazırlanan Ç E D süreci başladı. Marka Yatırım Holding, Marka Yatırım Holding'in bağlı ortaklığı Endeğer Medya Yönetim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne ortaklığı bulunan Okan Toprakçı ve Ferhan Aral'a ait paylar Marka Yatırım Holding Anonim Şirketi tarafından nominal değer üzerinden satın alındı. Böylece Marka Yatırım Holding Anonim Şirketi'nin Endeğer Medya Yönetim Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ndeki pay oranı yüzde yüze ulaştı. Brisa Bridgestone Sabancı Lastik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi, Brisa planlı rutin bakım duruşu sebebiyle Aksaray fabrikasında yirmi üç sıfır sekiz iki bin yirmi üç Çarşamba günü saat sıfır sıfırdan itibaren otuz sıfır sekiz iki bin yirmi üç Çarşamba günü saat yirmi üç elli dokuza kadar üretime ara, ara verilmesine karar verdi. Doğan Şirketler Grubu. Doğan Şirketler Grubu, Milpa Anonim Şirketi ödenmiş sermayesinin ve oy haklarının yüzde seksen iki nokta yirmi dokuzuna tekabül eden toplam yüz yetmiş bir milyon yüz altmış bir bin altı yüz on iki adet payın satış ve devir işlemlerini gerçekleştirdi.
Grain Türk Tarım Anonim Şirketi. Grain Türk deprem zararlarının tazmini için şirketin bağlı ortaklıkları Özova Hububat Tarım Ürünleri Ticaret Limite Şirketi ve Grain Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Anonim Şirketi'nin sigorta şirketleri nezdindeki başvurularının sonuçlandığını ve ödemelerin yapıldığını bildirdi. Buna göre Özova Hububat Tarım Ürünleri Ticaret Limite Şirketi on iki milyon altı yüz altmış dokuz bin dört yüz seksen dokuz T L, Grain Tarım Ürünleri Lisanslı Depoculuk Anonim Şirketi seksen sekiz milyon altı yüz yirmi bin dokuz yüz on yedi T L ödeme aldı. Rubenis Tekstil, satışı gerçekleştirilen nominal iki milyon iki yüz otuz beş bin T L değerli pay satışından Osman İpek hesabına geçen yüz beş milyon dört yüz on yedi bin yedi yüz on iki T L tutarındaki bedelin Rubenis Holding Anonim Şirketi'ne hesabına aktarıldığı bilgisini verdi. Sanica Isı Sanayi Anonim Şirketi, Sanica Isı halka arz net gelirinin yüzde kırklık kısmına tekabül eden iki yüz altmış yedi milyon dört yüz yetmiş sekiz bin beş T L'nin yurt dışında yatırım yapılması ile ilgili olarak yapılan ayrıntılı saha, pazar ile fizibilite çalışmaları ve konu ile ilgili olarak ilgili taraflarca yapılan görüşmeler sonucunda şirketin yüzde yüz iştiraki olarak Sanica Benelux B V ünvanlı Hollanda'da bir şirket kurulmasına karar verdi. Kurulacak Sanica Benelux B V ünvanlı şirketin başlangıç sermayesi üç buçuk milyon euro olarak belirlendi. Orçay Ortaköy Çay Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Orçay on dört sıfır iki iki bin yirmi üç tarihinde uygulamaya konulan pay geri alım programını sonlandırdı. Şirket program kapsamında satın alınan iki yüz doksan bin pay senedinin tamamını yirmi iki sıfır sekiz iki bin yirmi üç tarihinde on iki altmış bir T L'den satıldığını bildirdi.
E-Data Teknoloji Pazarlama Anonim Şirketi. E-Data Teknoloji iki bin üç yılında kurulan H P E ve Tsinghua Unigroup ortaklığında yönetilen ve ağ altyapısı, veri merkezi çözümleri, bulut hizmetleri ve dijital dönüşüm alanlarında geniş bir ürün yelpazesine sahip olan, yarısından fazlası Ar-Ge alanında çalışan olmak üzere on dokuz binin üzerinde çalışanı bulunan ve on üç binin üzerinde patente sahip olan Çin pazarında ağ anahtarı, yönlendirici, kablosuz ağ cihazları, sunucu, depolama birimleri ve hiper bütünleşik yapılar alanında en yüksek pazar payına sahip iki şirketten biri olan Çin merkezli bir teknoloji şirketi olan H üç C Technologies Limited ile distribütörlük anlaşması imzaladı. Yeni halka arz olan Enarya Enerji, iki bin yirmi üç yılı altı aylık konsolide net karının iki yüz on dört milyon yedi yüz doksan yedi bin iki yüz yirmi sekiz T L olarak açıkladı. Şirket geçen yılın aynı döneminde dört yüz otuz yedi milyon beş yüz on dokuz bin üç yüz yirmi iki T L net kar açıklamıştı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler, görüşmek üzere.